Merhabalar arkadaşlar. Okulların açılmasına çok az kaldı. Ben ilk ünitelerden başlayıp bu ünitelerde neler yapılabilir bunlarla ilgili birkaç fikir paylaşmak istiyorum. İlk olarak ikinci sınıflardan başlayacağım. İkinci sınıflarda biliyorsunuz alfabe var. İlk ünitede harfler var. Bu harflerle ilgili neler yapılabilir? Şimdi size birer birer bunları yavaş yavaş paylaşmak. Birinci fikrimiz hemen gelsin. Tahtada keçeden elmamız olabilir ya da ünitede geçen diğer nesnelerden biri olabilir. Bu nesneleri tahtaya yapıştırıp, yani illa keçe olmak zorunda değil, flash kart ya da kendi yaptığınız kartlarınızdan biri olabilir. Altına da bu nesnenin başladığı harfi yapıştırabilirsiniz. Kalanını harfleri mesela karışık olarak yerleştirirsiniz tahtaya. Sınıfta düşünün bunu. Geniş olarak bunu yerleştirirsiniz ve öğrenciden bunu birleştirmesini isteyebilirsiniz. Şu şekilde. O da gelip sırayla bunları yerleştirir. Bu birinci fikrimiz. <laughs> Evet, geliyoruz ikinci fikrimize. Tahtanın sol tarafına ünitede geçen kelimelerin resimlerini yerleştiriyoruz. Şöyle örnek olsun diye ben birkaç tane yapacağım. Tabii ki siz bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Sol tarafa resimleri yerleştirdim. Sağ tarafa da bu nesnelerin baş harflerini yerleştiriyorum. Şu şekilde hemen hızlı hızlı. Şimdi siz tahtada öğrencilerden soldakilerle sağdakileri eşleştirmesini isteyebilirsiniz. Eşleştirdikten sonra da çocuk tabii ki bu kelimeyi tahmin edip okuyacak. Mesela işte gelip university'nin yanına U'yu yerleştiriyor. Elmanın yanına hemen A'yı yerleştirip Apple diye okuyacak. Ardından şu şekilde hemen hızlıca yapıyorum. Zaman kaybetmeyelim diye. Şu şekilde bütün nesnelerin harflerini yerleştirdikten sonra onları okumasını isteyebilirsiniz.